Benim karımın.
Vedat, bir sakin ol canım.
Sakin falan olamam Eyşan. Sakin falan olamam. Benim evimden, benim şehrimden ailemi kaçırdı, sonra onları getirip bu dağların memleketine denize attı. Benim oğlumun, ailemin canına kastetti Eyşan. Anlıyor musun? Gel buraya. Niye şarj etmiyorsunuz lan buna? Niye şarj etmiyorsunuz? Dağılın. Gidin evlere bakın. Kesin bir deliğe girmişlerdir. Hastanelere adam gönderin. Otogardakilere de söyleyin. Gözlerini dört açsınlar. Hadi yürüyün. Hadi. Kalk. Kalk yürü.
Ay Vedat, ben seninle ne yapacağım? Bahar'cığım, Kudret Bey'i yanıma çağırır mısın? Bir de Kaleli Kum'la yaptığımız sözleşmeyi getiriver. Sağ ol. Bakalım Kalelilerle başımız ne kadar belaya girecek. İş yine sana düştü Eyşan. Hadi bakalım. Gel. Ha. Ver.
Buyurun Eyşan Hanım.
Teşekkürler. Kaleli Kum. Haklarında her şeyi bilmem gerekiyor. Mal varlıkları, bankadaki paraları, kredi durumları, iş bağlantıları. Ne yerler, ne içerler, zayıf noktaları neler? Bana yardımcı olabilir misin?
Elbette Eyşan Hanım.
Teşekkür ederim. Kudret Bey, özellikle Mustafa Kaleli'yi araştırın.
Gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali. Sırtındaki sepetin hamali ben olayım, hamali ben olayım ha. Çay elinden o yani gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali. Sırtındaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım.
Necip. Karımla oğlumun kıyafetleri.
Çay elinden o yani gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali. Sırtındaki sepetin ben olayım.
Hanımefendi kolay gelsin.
Yetişin! Yetişin! Yetişin!
Bırakın ulan! Bırakın dedim.
İdris! Yetişin!
Oh! Oh!
İdris!
Evet. Yıkadığınız için çok teşekkür ederiz hanımefendi. Zahmet etmişsiniz.
Evet. Şimdi karım ve oğlum nerede? Karım ve oğlum nerede? Her şey şahane olmuş. Ellerinize sağlık teyzeciğim. Yoksa gelin hanım mı yaptı?
Puh! Zehir zıkkım olsun. Bırak kocamı ola bırak!
Maşallah, maşallah. Necip'ciğim sana Karadenizli kız mı alsak? Hem harika lahana sarıyorlar hem de kocalarına pek düşkün oluyorlar.
Nereye götürdü lan baban onları? Nereye gittiler? Şş, uşağım bak karına sordurtma bana ha.
Ula karıma dokunursan seni var ya.
Yo, yo. Önce karına dokunacağım. Yo, yo. Önce babana dokunacağım. Nasıl olsa kaçakları koyup gelecek. Söyle, nereye gittiler?
Ula bilsem de söylemem.
Şahane ya. Vallahi harika.
Bülent'ciğim durum nedir?
İyi değil Eyşan Hanım. Karısının izini buldu, mekan sahibini bağladı. Dövdürüyorlar şimdi. Adam ellerinde kalacak.
Allah kahretsin.
Ne olur bir şeyler yapın Eyşan Hanım. Gene geçen seferki gibi olacak. Büyük sıkıntı çıkacak.
Tamam kapat, oraya geliyorum.
Siz gelene kadar adam dayanamaz, öldürecekler.
Tamam Bülent anladım, kapat diyorum, bir şey düşüneceğim. Bahar'cığım bana hemen Trabzon uçağına bilet alır mısın? En yakın saattekine olsun. Abi de Kudret Bey'i ara, yanıma gelsin. Teşekkürler. Hadi Vedat.
Eyşan Hanım arıyor efendim.
Şarj oldu mu?
50 falan efendim.
Bekle Eyşan.
Ne demek mekan kapalı kardeşim? Kuymak yemeye geldik biz.
Maalesef hiç kalmadı beyefendi.
Kuymak mı kalmadı?
Ha. Kuymak da kalmadı, mısır ekmeği de kalmadı. Benim elemanlar hepsini silip süpürdü. Bir şirket organizasyonumuz var da. Ama az aşağıda süper bir mekan varmış diye duydum. Kuymağı da şahaneymiş. Oraya bakın isterseniz. Afiyet olsun. Söyle Eyşan, söyle.
Berat'cığım nasılsın, iyi misin?
İyi olacağım.
Tabii iyi olacaksın da saçma sapan bir şey yapmıyorsun değil mi? Bak orası Karadeniz. Bir şey yaparsan buradaki gibi örtbas edemeyiz.
Eyşancığım, bana çocuğunmuş gibi davranmaktan ne zaman vazgeçeceksin acaba? Yani ben ne yaptığımın gayet bilincindeyim.
Tabii biliyorsun canım da.
Hadi Eyşan, hadi kapatmam lazım, işim var. Merhabalar, hoş geldiniz. Vallahi mekanınıza bayıldım hocam. Bu ne güzel bir manzara böyle. Hele o hamsili ekmek. O hamsili ekmek. Mua! Ne haber küçük? Ha? Bizim dedenle ufak bir işimiz var. Onunla biraz konuşmamız lazım. Sen de sil bakayım şu gözündeki yaşları. Ha? Aferin. Ağlayan çocuk hiç sevmem de. Buyurun mekana geçelim, buyurun. Kapayın kapıyı.
Hah, Kudret Bey geldiniz mi? Şu kaleli araştırması ne durumda?
Daha yeni başladık.
Elinizi çabuk tutun. Ben Trabzon'a gidiyorum. Akşama kadar bana maillemiş olursanız çok mutlu olurum.
Baş üstüne.
Teşekkür ederim. Heh, Bahar'cığım.
Biletiniz hazır Eyşan Hanım. Buyurun.
Heh, tamam, teşekkür ederim. Bir de evi arar mısın? Ben gidinceye kadar bavul hazırlasınlar. Havaalanına giderken alırım.
Burası mı?
Çok kızgınsınız biliyorum ama siz de beni anlayın. Başka çarem yoktu.
El kadar çocuğun kafasına tabanca dayadın.
Özür dilerim. Gerçekten. Ama benim de bir oğlum var. Ona kavuşmak için.
Çok manyak gördüm ama senin gibisini görmedim.
Kimseye bir şey söylemek yok. Eğer işe polis falan karışırsa o zaman görürsün manyağı. Orhan, dayıyı evine bırakın. Gece vakti başına bir şey gelmesin.
Emredersin.
Hadi Necip.
Osman Hoca öyle Tahir'in canına kastetmez değil mi?
Yok dayı yok. Yengemizi, yeğenimizi alıp yolumuza devam edeceğiz.
Ne istediniz?
Günahımız çok hocam. Bir namaz mı kıldırsan bize?
Yatsı vakti geçti.
Geçince kılınmıyor mu?
Abdestiniz varsa geçelim camiye.
Karım su ısıtsın alayım abdest. Ya da daha iyi bir fikrim var. Tahir'in kanıyla abdest alırım. Siz de cenaze namazını kıldırırsınız hocam. Her yeri arayın. Tahir! Bülent. Kanınla yıkanacağım lan seni. Kanınla yıkanacağım!